Aile dizisinin efektlik çekiminde meydana gelen kazada bazı set çalışanları yaralandı. Konuyla ilgili açıklama yapan yapım şirketi kazayla ilgili incelemelerin başlatıldığını duyurdu. Ünlü oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ ise olayın çekildiği anda o esnada olay yerinden son anda kurtarıldı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Başrollerini Kıvanç Tatlıtuğ, Serenay Sarıkaya ve Canan Ergüder, Nur Sürer, Nejat İşler ve Yusra Geyik'in yer aldığı Aile dizisinin 11. bölümün çekimlerinde bir kaza meydana geldi. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Ay Yapım, sette yaşanan korkunç kazayı açıklayarak inceleme başlatıldığını duyurdu. Yapım şirketine yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Aile dizimizin 11. bölümünde efektli final sahnesinin çekimleri sırasında üzücü bir hadise yaşanmıştır. Bazı çalışma arkadaşlarımızın yaralanmalarına neden olan bu olayın meydana gelmesine ilişkin olsa hatta ve ihtimallerle ilgili incelemeler başlatılmıştır. Hizmet alınan şirketler başta olmak üzere her türlü araştırma inceleme yapılacak ve tarafımızca sonuca ulaştırılacaktır. Bütün çalışma arkadaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiriz. Aile dizisinin efektlik çekiminde meydana gelen kazada bazı set çalışanları yaralandı. Ünlü oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ da iddiaya göre yaralananlar arasında yer alacaktı ancak ünlü oyuncuyu olay yerinden hemen uzaklaştırdılar. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.